Merhabalar arkadaşlar. Bugün moda oyunu yükledim size dediğim gibi. Şimdi yükleniyor. Çok çabuk yükleniyor. 25, 30, 34, 39, 44, 49, 53, 58, 63, 68, 73, 77, 82, 87, 91, 96, 99, 100. Şimdi burada oyna yazacak. Başka ne yükleyebilirim? Bence bu kadar yeter bir tane. Bunlar sahte. Oyna. Ne oldu ya? Bir dakika. Aa, ne oldu? Çıktım, hemen yeniden gireceğim. Oyun yerine. Of. Ay, bunu seçtim. Bu ne ya? Ne oldu böyle? Bunu sileceğim.
Stylish.
Şunu kapat. Yeniden gir. Ay, tümü kapattım ben. Tümü kapat. Heh, şimdi tümü kapattım. Ya neden olmuyor? Bir dakika, başka şeylere girip çıkalım. Ne olmuyor?
Ay, olmuyor. Ay, neyse, olmadı. Güle güle arkadaşlar. Şimdi bugün yükledim. Diğer günde şey yaparım. Tam 4 dakikadır çekiyorum. Güle güle, diğer videoda çek. Bu videoda yükledik. Diğer videoda da oynarız. Güle güle. Bu arada da benim videomu izlemek istiyorsanız Muslum Cicek, altında da adını bakarak hangi videoyu istiyorsanız onu söyleyin. Muslum Cicek mesela zorluk dediğim budur. Onun gibi şeyler. Güle güle, kanalımıza abone olmayı, like atmayı gibi şeyleri unutmayın. Güle güle.